Günümüze kadar yerleşim kesintisiz devam etmiş. Bu gördüğümüz eserler Neolitik dönem yerleşimine ait. Türkiye'nin ilk Arkeoparkı olma unvanını alan Batman Müzemizin Arkeoparkı'nı gezdirdik. Arkeoparkımız Neolitik yerleşimden Hasankeyf yerleşimine kadar, Orta Çağ'a kadar pek çok yapının ayağa kaldırılmış, yani canlandırmasının yer aldığı muhteşem bir park. Ve daha sonra ise öğrencilerimize asıl kültürü sevdirecek, kültür bilinci oluşturacak, geçmişten geleceğe izler nasıl taşınır öğretebilmek adına küçük arkeologlarımıza bir arkeolojik kazı çalışması yaptık. Tabii ki o ışığı çocuklarımızın gözlerinde görmek inanın bizi de çok mutlu ediyor. Öncelikle bir mini arkeolojik kazı yaptırdık öğrencilerimize. Daha sonra çıkan eserlerin nasıl kazı evinde yıkanması gerektiğini kısaca bir anlattık, uygulamasını yaptık. Daha sonra ise tabii ki bizim için önemli olan çizim ve rapor içine geçtik. Bunları da yaptıktan sonra öğrencilerimizin o gözündeki ışıkla beraber kendilerini okullarına uğurladık. Çocuklarımızla ya da gençlerimizle yaptığımız kazıda bizim için en önemli olan şey çocuklarımızın gözlerinde gördüğümüz o heyecan. Ailelerimize buradan sesleniyoruz. Müzeler Günü'nde 21'e kadar müzemiz açık. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz. Müzemiz şu anda ücretsiz. Türkiye'nin pek çok yerinde de müzeler ücretsiz. Lütfen müzelere götürün. Çocuklarımız geçmişle geleceğin birer köprüleri. Bugünkü uygulamış olduğumuz arkeolojik kazıyla beraber miniklerimiz aslında birer küçük arkeolog oldu diyebiliriz. Bu şekilde kültür bilincini ömür boyu unutmayacak ve onların zihinlerinde muhteşem bir kültürel bilinç olarak kalacağına inancım tamdır. Gelecek yıllarda kültür varlığı gördüğünde bunu daha korumacı ve farkındalık yaratmış olarak geleceğe adım atmış olacaklardır.
Kazı alanda kazı yaptık. Yaptığımız kazıda kumu kazıp sikke, vazo parçaları ve seramik parçaları bulduk. Sonra onları yıkayıp inceledik. Onları inceledikten sonra hocalarımız bize bunların değerini anlattı. İlk defa bir müzeye gelip bir kazı yaptım ve bu beni çok heyecanlandırdı. Kazıdan dolayı çok keyif aldım. Bize bu etkinliği yaptırdıkları için okulumuza ve müzemize teşekkür ediyoruz.
İlk önce içerideki tarihi eserleri inceledik. Sonra çıkıp bahçede kürek kazma ile kazı yapıp çıkan eserleri yıkayıp inceledik. Bir arkeolog abi bize kazının nasıl yapıldığını anlattı. Biz de onun anlattıkları doğrultusunda kazımızı yaptık. Toprağın altında taş, vazo ve küçük seramikler çıktı. Etkinlik çok eğlenceliydi. Geçmişteki eserleri incelerken çok keyif aldım. Kendimi o dönemde yaşıyormuş gibi hissettim.
Buyurun, buyurun, buyurun gençler, buyurun. Buyurun.
Neolitik dönemde genelde erken evrede evler yuvarlak planlı yapılıp böyle üzerine o bölgedeki artık çalı çırpı, ahşaptan yapılmış ya da balçıktan yapılmış malzemelerle böyle tavanı kapatmış.
Hocam yer mi değişti?
Değiştireceğim biraz daha. Evet, buyurun. Tamam. Tamam, buyurun. Değişiyoruz. Dur. Her şeyi yapacağız, tamam mı? Ha. Elle toprak var.
Hocam! Abi
Tamam. O taş, normal taş. O para. Sikke işte o. Koy. Evet.
Biri yardım etsin buraya. Geldim. Nerede?
Burada var. Ben sana söyledim yerde var. Ah Musa Bey ah. Öldürdün bizi, öldürdün.
Vallahi 20 saati yok.
Alttan sikke çıkıyor.
Sen yaptın şimdi yıkamada sen. Sen çok yorgun. Al sana olsun, hediye olsun aslan. Yok, onları almıyoruz. Eserleri almıyoruz. Evet. Biz bir tane götürebiliriz.
Çok güzel.
Tabii. Bir tane götürebiliriz.
Bende bir para var.
Onu götüremez. Sana ben kürek verdim ya. Nereye kaybettin küreği? Hanım kız, küreği alabilir miyiz 5 dakika artık? Dönüşelim. Evet, seramik parçası. Kazımızı yaptık. Eserleri çıkarttık. Şimdi bunların seramik parçası mı, üzerinde çizim var mı görebilmemiz için bunları temizlememiz lazım. Yani biz sikkeyi yıkamıyoruz. Niye sikkeyi yıkamıyoruz? Sikke bozulabilir. Bozulmayacak eserleri temizliyoruz. Mesela mermer parçalarını. Şimdi bunları kaldır. Bunlar çok güzel. Gelin gençler. Bak sen bozdun. Az önce çok güzel yapmıştı biri. Sen bozdun. Bu kadar kararsan kötü olur. Son aşamada ise gençler ne yapıyoruz? Geldik kazı evine. Yıkamamızı bitirdik. Bir de ne yapacağız? Mecbur çizimlerini yapacağız. Bak sen şunu çizeceksin. Sen de şunun benzerini çiziyoruz. Normalde bunun ölçüleri birebir çizilmesi lazım. Ne yapıyoruz ölçü alınca? Kumpasla alıyoruz. Mesela koyduk, çizdik. Kumpasla da kontrol edebiliriz çizimleri. Hangisi?
Ben bir para buldum. Hemen sen bize ver. Ama çekmeyin al. Kanka yavaş. Öğretmenim yalancının dibi.
Buyurun.
Yusuf.
Yeşil, evet. Bir silgimiz, bir de kırmızı kalem. Buyurun.